Arkadaşlar şimdiden sizden bir özür dileyim. Şu an ben bir Among Us videosunu hepsini bir tek günde çektim arkadaşlar. O yüzden aynı kıyafet mesela. Hepsinde bu girişi göreceksiniz en başlarında. Among Us videosu çekerken bir hata olmuş. 2,5 saatlik bir video oldu. Onları ben kese kese birkaç video yapacağım. Arkadaşlar o videolarda arkadaşlar tık ses kayması olmuş. Oyun yine aynı. Zevkini falan göreceksiniz ama arkadaşlar ses kayması olduğu için sesler tekrarlanıyor gibi garip bir şey ama çok karışık değil. Böyle arkadaşlar kusura bakmayın, bu bir daha olmayacak. Yani 2,5 saatlik bir video olduğu için bunu ben kese kese koyacağım için yapabileceğim kadar yapacağım. Bu giriş arkadaşlar hep yani bütün Among Us videolarını göreceksiniz. Ama bu girişi görmediğiniz Among Us videosu sorunsuz bir Among Us videosu olmuş olacak. Videolarımıza geçelim. Arkadaşlar videodaki o ses yankı, hani böyle ses bir daha tekrarlanıyor ya, o sorunu montajlarken buldum. Arkadaşlar bizim bir tane oynadığımız zaman hani Among Us oynarken bir arkadaşımıza ses yankı oluyor arkadaşlar, yankı oluyor. Sonra bu yankı olduktan sonra iki arkadaşımız da olduğu için sesler sürekli sonsuz döngü gibi yankıya giriyor, yani yankı oluyor. Böyle yankı oluyor ama ben onu arkadaşlar bir tık düzeltmeye çalıştım. Yine yankı var ama arkadaşlar daha kötüydü. Montajı şu an birkaç videosu montajını bitirdim arkadaşlar. Hiç sorun yok. Yani bitirdim derken kesmelere ayarladım. Kolaydı zaten, 5 dakikada ayarladım. Arkadaşlar dediğim gibi o ses yankıdan dolayı kaynaklanıyor. O sorun bir daha olmayacak arkadaşlar. Tekrardan böldüğüm için özür dilerim arkadaşlar. Şimdi videoyu izlemeye geçebiliriz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok zevkli bir video Among Us'la beraberiz. Yanımızda bir sürü kişiler var işte arkadaşlar falan. Oyuna geçeceğiz. Hızlı bir şekilde oyuna geçelim.
Evet. Bir el girin, ben geleceğim.
Arkadaşlar versin artık bir imposter, gözünüzü seveyim ya. Imposter vermiyor. Kafayı yiyeceğim ya. Lan kim gitti o taraf? Kira. Ne alaka? Niye durdun orada? SA. Işıkları kapattı SA. SA. Ben adamı görmedim bile. Çok profesyonel oynadı ha. Helal olsun. Ne diyeyim? Öldüm ben. Helal olsun ya. Admin odasına giren yok mu ya cidden?
Kafayı yiyeceğim. Admin odasına kimse girmiyor. Admin'e girse zaten benim orada leşimi görecekler. Kafayı yiyeceğim şu an. Bir de o tarafa verdik. Abi burada yaptığı çok hata ha. Benim leşimi görecek orada. Aşırı hata yaptı. Bence yani. Şunu yapayım. Lütfen. Tamam. Şunu da yapayım. Tamam.
Ali.
O neydi lan öyle?
Beyler 3 kişiydik.
Ali kanka başında bekliyorum.
Kimler vardı oğlum?
Ali.
O neydi lan öyle?
Beyler 3 kişiydik. Kimler vardı oğlum?
Ali kanka başında bekliyordun.
Efendim?
Adam temiz, benden beraber tarama yaptı.
Kanka mal mısın? Dışarıda sizle birlikte girdik.
Ha Eren. Kanka S'ye kimse adam temiz, benden beraber tarama yaptı.
Hayır. Tamam ben Eren oğlum Eren. Senle ikimiz temiz.
Ha Eren. Aynen kanka.
Kanka bir şey diyeceğim ben de biraz ışınlanıyorlar ya.
Kanka bir dakika bak. Ya pingim var ya başka bir şey. Çünkü yani ben sizle birlikte girdim diye hatırlıyorum. Hatırlıyorum değil öyle zaten amına ya.
Mahmut bence. <laughs> Mahmut bence
Sözlerim
Kanka bir şey diyeceğim.
direkt oy verdi.
Bir kendine bir dakika açıklama yapsın.
Ben yani ben kanka
Bu sefer Mahmut bence.
Lover mod yani Lover Engine var ya oradaydım. Kanka bir gülme amına koyayım.
Bir de bir şey diyeceğim.
Tamam.
<laughs> Kesin Mahmut ele verdi bence.
Birader.
Bu arada var ya bence Ali neden biliyor musun?
Tamam ele beni Allah aşkına beni elsenize.
Bir dakika bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Beyler böyle yapacaksanız oynamayalım amına
Tamam.
Kirayla üstten geldim tamam mı?
koyayım ya.
Adam başında bu arada var ya bence Ali neden biliyor musunuz? Şimdi bak ben Kirayla üstten geldim tamam mı?
Niye kanka?
Adam başında bekliyordu. Sonra dedi ki siz de birlikte girin dedi. Aslında biz de birlikte girmedi, biz üstten geldik. O adam başında bekliyordu.
Kanka bak. Kanka bak şimdi sağdaydım.
Ver Eren.
Bir dakika kanka. Sağdaki görevi hatta ben yaptım. O oksijen görevini sağdaki ben yaptım. Oradan gittim. Siz tam üstümden geliyordunuz.
Kanka bizde de zaten şey oluyor. Bende de ışınlanıyor.
Ya pingim var ya başka bir şey. Ama sizle birlikte girdim. Yani kör değilsem öyle birader.
Kanka bizde de zaten şey oluyor. Bende de ışınlanma oluyor.
Ha Eren bana ver bana yazdı.
Kanka ver ya ver benmişim ya versene bana.
Altan da Eren'e ver bana.
Oğlum şöyle yapmayın ya.
O da beni gördü zaten.
Ha Eren bana ver bana yazmış ama ben yanlış.
Tamam kanka benim ya.
Ya Kira değil. İşte, o da beni gördü zaten.
Adam söylüyor oğlum benim diyor. Aynen.
Adam belki ters psikoloji.
Tamam kanka benim ya versene oğlum.
Aynen. Adam söylüyor oğlum benim diyor.
Adam belki ters psikoloji yapıyor.
Aynen.
Aynen benim oğlum verin.
GG. Easy win galiba. <laughs>
Kanka doğru.
Benmişim ya kanka.
Bitti, kazandık.
Abi başında beklemiyordum kanka, harbiden sizle birlikte girdim.
Görürsün.
Kanka ama bir şey değil mi? Bizde öyle ha.
Kanka doğru.
Bitti mi?
Ama başında beklemiyordum kanka, harbiden sizle birlikte girdim ben.
Kanka.
Geldi.
Teşekkürler.
Ver imposter. Allah aşkına imposter. Ya yeter yeter.
Abi benim adım.
Yeter vallahi yeter ya. Oğlum bu ne bu ne? SA. Yük ocakları. Kira burada. Deadstone burada.
Oğlum. SA Ülkü Ocakları, SA Ülkü Ocakları ders tutuyorum değil mi? Oraya, o tarafa mı gitmişti? Bakıyoruz. Leş varsa. Aha, aha, aha. Nerede? Bir dakika, nerede?
Kanka Eren değil.
Eren öldü zaten.
Arkadaşlar.
Kanka Eren değil.
Bana
Bir dakika kanka, eğer bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
herkes nerede olduğunu söylüyor.
Pardon.
Bana herkes
Fatih, eğer kanka
En
hemen
bulduğun yeri
soldaydım.
nerede olduğunu söylüyor.
söylersen benim kesin infom olabilir.
Kanka bu en
Reaktör
Söylesene bulduğun yeri.
zor tuş görevi var ya, ben oradaydım.
mü oluyor?
Trump en zor bu tuş görevini yapıyordu, ben onun
Ne?
La dur dur.
başında.
Bak Fatih'e sordum ben şu an. Fatih bana cevap verir misin? Nerede buldun?
Kanka Trump var ya. Trump en zor bu tuş görevini yapıyordu, ben de onun başında
Kanka hayır dur.
Kankacım bir söylesene bak, kesin infom var diyorum sana.
bekliyorum.
Eğer söylersen.
Kimin nerede olduğunu... Hayır sen nerede olduğunu söyle bana ilk.
Hemen kesin demeyeyim ama o zaman şüphelendiğim biri var. Bir dakika Mahmut. Benim şüphelendiğim kişi Mahmut.
Oksijenin karşısında.
Neden dersiniz? Şimdi sağ tarafta giden kim?
Oksijenin karşısında.
Bir dakika.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Onu söylerim. Bak sağa giden Ülkü Ocakları SA Derstom. Sonra Derstom çıktı benim yanıma geldi. Üst tarafa
Eyvallah.
İlk başta sağa giden kimdi?
kafeteryanın orada. Sonra Ülkü Ocakları Fatih. Bak bir dakika dinle. Kanka ben lafım bitmedi. Bak Ülkü Ocakları SA ne yaptı? Sağ tarafa gitti değil mi? Sonra ben kanka aşağıdan gittim.
Kafeteryanın aynen download'a gir.
Kanka konuşabilir miyim?
Oraya giderken kilisen buldum Fatih. Ben Mahmut'tan yapıyorum. Mahmut'a artı 1 verdim ben.
Kanka bir şey diyeceğim, bir dakika.
B.
Doğru bak, ben Eren'le gittim. Sonra çıktım.
Tamam.
Tamam.
Evet o ikide.
Kanka bir şey diyeceğim, bir dakika.
Hayır.
Doğru bak, ben Eren'le gittim. Sonra çıktım.
Bir dakika, communication neresi? Unuttum.
Hatta sen communication'daydın değil mi Furkan?
Communication neresi?
Evet kanka, communication'daydın.
Ha evet evet. Evet evet, doğru doğru.
Oradan çıktın, sağ üste doğru gittin.
Doğru doğru. Doğru.
Kanka
Communication ne oğlum?
Bombs kanka.
en alt, en alt. Storage'in sağ tarafında kalıyor.
Storage'dan sağa doğru Shields'ın
Tamam, çok basit. Oradan kanka öldürmüş.
Ben oradan storage'e
Tamam
storage arası.
indim. Hatta ben senin arkandan geldim.
kanka ben öldürmüş olabilirsin. Bir dakika.
Ama sen yukarı çıktın kanka.
Ben Mahmut'a artı verdim, haberiniz olsun.
Net infom da budur. Furkan değil abi.
Ama oylamayacağım.
Trump kanka bak şey ben de söyleyeyim.
Ben zaten değil.
Bu, tuş görevi var ya hani.
Bu arada Trump'la kira değil.
Ben de şey bak kanka Trump görev yapıyordu tamam mı?
Bir dakika. Trump'la kira değil.
Bu tuş görevi var ya hani.
Trump'la kira değil.
Başında orada bekliyordum.
Pim pom pim pim.
Şeyde mi?
Tamam.
Reaktör mü?
Biri Eren'i şey yaptı.
Aynen reaktörde o
Aynen reaktörün o
Bir şey diyeceğim.
var ya.
tarafta.
Trump'la kira değil çünkü Trump'la kira sol tarafa gidiyordu.
Ben onun başında orada bekliyordum. O sırada Eren mi öldü?
Ben Mahmut'a artı verdim defterime. Skipliyorum ben. Bu kadar.
Biri Eren'i şey yaptı. Reportladı. Ben de skipliyorum.
Ben.
Ben değil o, yani beraber değil.
Ben de skipliyorum.
Kanka bak.
Ben, Mahmut aklımdasın kanka, haberin olsun ona göre.
Furkan'la ben communication'daydık.
Ben de skipliyorum.
Hayır.
Ya ben değil o, yani beraber değildik de.
Ben de skipliyorum.
Evet, dikkat edin Mahmut'a.
Neyse ben tamam kanka, sıkıntı yok.
Arkadaşlar bence Mahmut, net Mahmut diyorum ben.
Gel beraber dolaşalım istiyorsun.
Ha, şu an tek artı Mahmut var.
Fatih self report atmış olabilir.
Şey dikkat edin.
Yani self report atmış olabilir. Mahmut'tan uzak duracağız. Bu kadar basit. Ben aşağı gittim. Şunu yapayım. Hadi bit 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 bit. Tamam.
Mahmut'u artıladık çünkü arkadaşlar Mahmut çok şüpheli. Beni keserse eğer takım beni kestikten sonra Mahmut beni keserse takım da Mahmut'u oylamazsa ben ne diyeyim? Oğlum ellerim donuyor. Ya, çok soğuk bu arada. Ellerim donuyor. Oyunu oynayamıyorum. Saçmalığa bakar mısın? Şimdi ne taraflardalardı? Hatırlamıyorum. Tam Trump burada. Kira onun peşinde. Burada görevim var. Yok pardon var mı diyecektim. Storage'da bir görevim varmış. Şuraya bakalım. Arkadaşlar tamam. Ülkü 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 ocakları ülkü ocakları ülkü ocakları. Çık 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 çık. Kovala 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 kaç kaç kaç. Tamam. Abi Mahmut kesin ağır şüphelimiz ya. Aha. Mahmut abi Mahmut. Kesin Mahmut ya. İlk ocakları. Tamam. Herkes buradayken hemen seri bir şekilde yapalım abi. Abi çık Mahmut çık ya. Mahmut o taraf. Fatih hiçbir yerde yok. Fatih ölü. Fatih ölü. Fatih ölü kesin. Ben Trump'lıyım abi. La Fatih kesin ölü lan. Dur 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 dur. Fatih kesin ölü. Ölü değildir inşallah lan. Değil oh. Ölü değil. Şükürler olsun. Çünkü Fatih ölü olsa Fatih Mahmut'tan şüphelenen. Aha. Mahmut Mahmut. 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 Net Mahmut ya. Abi. Aha. <laughs> Oğlum gözümün önünde kesmezsin ya. Mahmut gözümün önünde kesmezsin ya.
Abi silah senden öğrendim abi.
Tamam.
<laughs> Hadi.
Oha TC'sini yazmış.
Ben imposter.
Abi silah senden öğrendim abi.
Ben imposter. Yeah. Oyunu oynayacağım. <laughs> Heyecanlandım bak, ellerim titriyor bak. Ellerim titriyor bak. Arkadaşlar çok seri bir şekilde buradan vent'e gidiyoruz. Çok seri bir şekilde buradan vent'e girelim. Girdik yani pardon. <sighs> Tamam. Heyecanlandım.
Evet.
Arkadaşlar kill. Aha.
Oha. Evet.
Bir şey diyeceğim.
Furkan benim yanımdaydı net.
Ben Trump'ı nerede bulduğumu söyleyeyim. Trump kim?
Ay pardon.
Oha.
Furkan'la Fatih yanımdaydı.
Trump kim? Başay. Ha. Kanka hemen bir tane sabotaj var ya hani böyle o ses çıkaran bir sabotaj var ya.
Ne?
O diye ses. Onun
Bayşay.
Kanka Trump Başayn.
oksijenin altındaki odada. Onun kapısının önünde buldum. Mahmut'tan hiç şüphelenmiyorum. Mahmut'la biz dip dibeydik. Hatta Fatih de var yanımızda. Eren'i görmedim.
He.
Bir dakika. Bir dakika.
Oksijenim diyor.
Bir dakika. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Eren sana direkt suçlamıyorum. Sana sadece buraya adını yazdım kanka.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, evet doğruluyorum ben bunu.
Tamam. Tamam.
Görmedim. Aha.
Kanka tamam yazabilirsin, hiç sorun değil. Kanka ben üstteydim, silah görevini yapıyordum. Ben Trump hatta o sabotaj yapıldığı zaman gördüm. Geri çıktım odadan.
Yani
Tamam bir dakika.
silah
Ne?
Mahmut bir yazıyor.
şeyini ne zaman yaptın?
Mahmut konuşsun bir yazıyor.
Kanka basılmadan önce.
Kilden önce mi sabotajdan
Kanka
Tam bitirdim.
mı?
Bak tam bitirdim.
Eren sen kaya mı vuruyordun?
Kanka ben yazdım. Ne?
Ha, kim olabilir o zaman?
Kaya mı vuruyordun sağ üstte?
Ben reportluyorum.
Kaya mı? Ha evet.
Kili buldum.
Kanka Eren doğru söylüyor. Gerçekten ateş şeyini gördüm.
Tamam.
Aynen kanka. Kanka bir şey söyleyebilir miyim?
Furkan reportladı.
Ben hemen diyeyim abi, kendime çok kolay bir şekilde savunabilirim.
Ben Mahmut'tan şüphelenmiyorum.
İlk önce kanka ben Mahmut'la sağ hani var ya navigasyon.
Mahmut çöp boşalttı. Gördüm. Ben Furkan'dan şüpheleniyorum.
Evet doğru boşalt.
Sonra Fatih yanımızdaydı. Fatih sen aşağı mı gittin, yukarıdan sola mı gittin? Onu merak ediyorum sadece. Kanka ben kili de aşağıda buldum. Haberin olsun. Olabilir. Evet.
Aşağı, aşağı, aşağı. Aşağıda admine girdim.
Skip, skip.
Kanka bu arada
Kili aşağıda
Skip
Fatih olabilir.
vur.
bence.
Çünkü Fatih aramızdan
Bekle.
Aa, Fatih de yazdım.
Ben
ilk ayrılan oldu.
Tamam.
de
Furkan'la ben
Beyler bir
kendimi şey yapayım.
beraberdim.
şey söyleyeyim mi? Ben sizi hiç görmedim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar geçelim.
Bilmiyorum
Beraber gezelim, görevi bitirelim.
Hayır hayır. Hayır geçmek yok abi.
İsterseniz.
Fatih'e verin abi net diyeyim de.
ben. Ben geçtim.
Ayağım. Ölürüm. Oyunu boş boşuna kaybeder.
Abi şimdi beraber gezelim diyorlar.
Senin suçun olur.
Abi beraber gezmek yok. Ya beraber gezmek yok ya.
Neyse Eren ben sana verdim kanka.
Eren'i keseceğim. Eren'i kesmem lazım. Eren'i kesip oyunu bitirmem lazım. Bu kadar basit. Ben Eren'i kesmem lazım. Sabotaj verelim de kill cooldown'umuz şey olsun.
Tamam, herkes burada abi. Ben buradan kamerayı izlemem lazım. Fatih burada. Eren burada. Herkes beraber dolaşıyor abi, olmaz ki ya. Ya abi oyundaki saçmalığa bakar mısın? Herkes beraber dolaşamaz ki abi. Bu ne? Sinirlendim ya. Bak çok güzel double kill aldım. Hiç şüphe almadım. Bir tek Eren benden şüphelendi. Eren çok zeki bir olduğu için. Ama aslında Mahmut ve Fatih çok zeki ama ben ne yaptım? Manipülasyon yaptım. Onların güveni zaman, onlara hainlik, zındıklık yaptım. Ben izleyelim abi şunları. Eren'i kesip ilk ocakları bir. Eren orada. Tamam, Eren kamerada. Eren'i kesip vent atıp aslında Eren'i gördüğüm an şey vermem lazım. Eren burada abi. Aleykümselam. Selam aleyküm.
Elektrikle ilgili bir şey diyeceğim değil mi?
Aleyküm selam.
Aleyküm beyler, bir şey diyeceğim.
Aleykümselam. Ne?
Tamam.
Beyler.
Elektrikle ilgili bir şey diyeceksin değil mi? Faruk. Ay şey
Tamam.
Bir dakika kanka bak.
Mahmut.
Kanka konuşurken lafımı kesmeyin lütfen.
Tamam.
Kanka Fatih elektrik odasına girdi.
Kanka elektriğin içinde arkada görev yaptı.
Bu herkes tamam mı?
Tamam.
Hiçbir görev yapmadın. Hani elektrikler kesildiğinde.
Ben vardım.
Kanka elektriğin
Bir yazın,
Ben vardım elektrik
Dur ya.
bir yazın.
içinde 2
odasında.
Oo.
saniye durdun.
Birader Fatih sesini bir kes de ben kesmeyeyim kanka.
Tamam, tamam. Bir yazın.
Arkadaşlar bir yazar mısınız şu şeye?
Yiyorsa kes lan.
Tamam.
Abi bak ben reportladım, ben konuşuyorum, araya giriyorsunuz. Fatih şeye girdi, o elektrikler kesildiğinde açmak için gittiğimiz yer var ya.
Tamam. He.
Zaten orada böyle boş boş bekliyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Ben konuşabilir miyim?
Aha.
Ben odaya girdim.
Ben de
Arkaya dolandı.
Kanka hayır. Flame bana
Kanka
Tamam.
Ne Fatih abi?
Söyleyeceğim o kadar mı?
Flame Fatih atıldı ya. Eren.
Evet, görev yapma şeyi
ben konuşabilir
Kanka ben
yapmaya çalışıyor.
miyim?
sıra bende, sıra bende.
Ben de konuşabilir miyim?
Bir dakika bir dur.
Hı?
Kanka hayır.
Bir dur.
Flame bana atıldı.
Sıra bende.
Eren'de abi, Eren'de.
O yüzden söylemek istiyorum.
Kankacım bak.
Eren'de.
Tamam, ben senin hakkında zaten bir şey söyleyeceğim. Kanka ben de elektrik odasındaydım. Fatih görev yaptı. Birlikte çıktık. Son Fatih bir yere gitti. Ben sonradan görmem ama ben de vardım.
Kanka o zaman değil bu, o zaman değil.
Tamam işte.
Tek başınaydı.
Ne zaman? O kanka ben üstteydim.
Hayır orada
Hayır kanka.
Biliyorum senin ben.
Reaktör
Kanka tamam.
da Eren de vardı. Eren sağ üstteydi.
Ben de vardım.
reaktörden sonra kanka hemen.
Ben de.
Eren'in lafını kes.
Tamam işte ben de vardım.
Tamam Mahmut.
Abi sen yoktun.
Eren de var. Eren sağ üstte.
Kankacım vardım.
Eren.
Üstteydim. Karanlık
Mahmut.
Kanka hayır ya o.
bir bölgede kalıyordum ben.
Eren'in lafını kesmez misin? Eren'in lafını kesme.
Kankacım bak şimdi beni iyi dinler misin?
Sana ne lan?
Ben işte o hani dönen şeyli görev var ya, küçük dönüyor tıklıyorsun.
Ne alaka lan?
Oradaydım. Bunu yapıyordum. Kanka o hani elektrik kesinti yapılan yer vardı.
<laughs>
Oradaydı. Sen geldin baktın geri gittin kanka.
O zaman Furkan abi.
Evet, 2 saniye durdun.
Furkan abi
Ben konuşayım. Ben orada hızlı yapılan bir tane görevi yaptım. Sonra dedim Eren katilse diye görüş açısından çıkmak için sol arkadaki yana gittim.
Fatih hızlı yapılan görev.
Ne alaka? Bir şey diyeceğim.
Çıkınca sol üstteki görevini yaptım.
Beni neden şey yaptığını söyler misin? Suçladığını söyler misin? Ona göre şey yapayım.
Hızlı yapılan görev yukarı bir şey mi iktiriyor?
Neden beni suçladın mesela? Elinde kanıt ne var?
Evet.
Tamam Furkan abi. Furkan abi.
Alo.
Ben skip verdim.
Bir şey diyeceğim. Ne alaka oğlum? Tamam bir şey ne alaka olduğunu söylesen tamam diyeceğim benim. Ne alaka?
Sesin gelmiyor Furkan.
Neden?
Ben skip verdim.
Geliyor oğlum.
Benim olmamam mı?
Abi Furkan. Furkan'a versene.
Neredeydi biliyor musun?
Kanka üçümüz bir aradayken senin olmaman bana birazcık şüpheli geldi de o yüzden yani.
Kameradan izliyordum.
Oğlum o adam.
Nasıl? Bir dakika bir dakika. Hayır hayır. Kamera açıktı bu arada.
Neredeydi biliyor musun? Kameralardaydı.
Evet.
Hayır abi zaten ben kameralardan geldim üstten. Furkan'ı niye görmedim?
Tamam işte tamam.
Ve bana kamera yok mu diyorsun Mahmut şimdi?
Bak, Kameraya ben trollüyordum.
Mahmut ve kamera yok mu diyorsun bana şimdi?
Siz kameraya girdiniz sonra elektriğe doğru yöneldiniz.
Neyse skipleyelim de.
Kamerada kaldı. Ben de sonra elektriğe geldim.
Neyse.
Kanka abi net Furkan ya. Eren, ama Eren de olabilir.
Arkadaşlar Mahmut'u ben astıracağım. Çünkü bir Fatih'e, bir Eren'e, bir bana suç atıyor.
O zaman Fatih abi.
Ben skipledim.
Fatih'in güvenini sağlamış olabilirim. Eren'i kesip Fatih'le bir olmam lazım.
Ben de geldim.
Eren'i kesmem lazım. Çok garip. Eren'i kesmem lazım. Hava var ya arkadaşlar, çok soğuk olduğu için ne yapacağımı bilmiyorum. Ben burada abi dip dibe bunları arayayım. Şimdi kill cooldown'um gelsin. Tek bulduğumu indirmem lazım. Şak diye ama Eren'i. Eren'i kesmem lazım. Aha buradan bir yukarı çıktı. Eren'i kesersem çok güzel olacak. Eren'i yok etmem lazım. Da abi bu ne böyle ya? Hep biri bir
Ulan ben bu
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
kimin olduğunu buldum.
Mahmut değil.
Tamam.
Mahmut'tan sesler geldi. Şey yapma sesleri.
Ulan ben bu
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Ben de kimin olduğunu buldum.
Bir dakika şimdi.
Mahmut değil.
Bir dak. Oo arkadaşlar savunmamı dinlemiyorsunuz.
Mahmut'tan sesler geldi. Şey yapma sesleri.
Ben neden
Evet.
Fatih de değil.
Sesleri geldi.
tamam, neden bana verdiğinizi anlamadım.
Bence Furkan.
Verdim ben.
Neden bana verdiğinizi anlamadım. Vereceğinizi pardon.
Ben
<laughs>
Ben dinliyorum.
dinleyeceğim. Ben sadece bir şey mi söylüyorum?
Eren'le biz birbirimizi
Mahmut dünden razı.
Aynen.
Az önce de
Kanka bak şimdi.
Kanka sen
Mahmut'un Kanka bak Eren'le biz birbirimizi blame'liyoruz.
Bir dinle. Ben Fatih gördüm görev yaparken. Aynen.
Tamam, siz birbirinizi bir dakika. Siz birbirinizi nasıl
Az önce de
bileyim ne?
bilemiyorsunuz?
Kanka görev yap.
Mahmut'un kart seslerini duyduk.
Aynen.
Şu an tek sen kalıyorsun.
Tamam.
Ya açıklama yap.
Birbirimizi öldürebileceğimiz için o kadar fazla zaman var.
Ben de bu arada Mahmut'u öldürdüm.
Kanka görev yaptık.
O elektrikte kanka.
Bir önceki el. Ben de bir önceki el Mahmut'u öldürdüm.
Elektrikte biz ikimiz.
Çok rahat bir şekilde. Dip dibeydik çocukla kaç kere.
Birbirimizi öldürebileceğimiz için o kadar fazla zaman vardı ki.
Bir önceki elden bahsetmiyorum.
Öldürmüyor ya.
Bir önceki reportlamadan.
3-5 kez öldürürdük.
Öldürürse direkt bulunacağı için şu an korkaklık yapıyor şey.
<clears throat>
Kim?
Imposter.
O yüzden diğerlerini
Lan bir önceki
Tam bence de öyle
öldürüp.
imposter oğlum.
ama bir dakika,
Kanka
Nasıl
sizin yaptığınız ya
bak şu an
öldürecek?
saçmalık. Şimdi ben Eren'i bu arada tamam bir şey demiyorum kankacığım.
öldürmüyor ya. Bak şu an öldürmüyor ya. Çünkü öldürürse direkt bulunacağı için şu an korkaklık yapıyor şey.
Mantıklı. Tamam, ben sana bir şey demiyorum.
Aynen.
Imposter.
Siz diyorsunuz ki birbirimizi öldürebilirdik çok rahat bir şekilde.
Şu an evet.
Çok rahat bir şekilde birbirimizi öldürebilirsiniz. Ben diyorum ki yani Mahmut bir önceki elden bahsetmiyorum.
Kanka ben bir şey demedim. Bak ben sadece senin olabileceğini düşündüm.
Bu emergency nasıl okunuyor bilmiyorum. O vermeden öncekini bahsediyorum.
Evet. Ben geçiş
Ben de Mahmut'la tek
Evet.
verdim ne olursa olsun.
kaldım. Mahmut'u kesebilirdim diyorum. Aynı şekilde o zaman ben de Mahmut'la kendim bilemliyim. Tamam.
Tamam.
Tamam. İşte kanka impostor'un burada yapmaya çalıştığı şey güven. Impostor güven sağlamaya çalışıyor.
Kanka ben Fatih'le tek kaldım. Fatih de beni öldürebilirdi. Hem de bayağı uzak bir köşedeydik yani.
Kim? Ben mi?
Kanka ona göre bir saniye bir şey değil.
Ben mi? Tamam. Trump.
Kanka sen ilk ölüyü ne zaman bulmuştun?
Trump'ı buldum ben.
Oğlum ne alaka?
Oksijenin altındaki oda var ya hani abi bende bir tane sabotaj var.
Dur kanka ben bulacağım.
Crewmate sabotaj mı? Admin değil.
İlk ölü Bayşahin miydi, Kira mıydı, kim bulduysa.
Pardon bir dakika. Kart geçirdiğimiz oda admin mi?
Trump.
Oksijen odası işte.
Tamam. Nerede buldun?
İşte onun altında bir oda var. Ha comms. Aynen.
Mu admin mi?
Comms. Comms. Lan oğlum ismi komut dedim.
Evet.
Kanka ismi dedim zaten.
Furkan
Comms'la komut'u karıştırdım. Comms'la komut ne fark eder ama?
sen
Communication.
Kanka 16'da
kart görevinin nerede olduğunu bilmeyeceksin.
Soracağım. Sen admin'e hangi taraftan?
Var ya ben bu oyunu silerim.
Ben admin'e gitmedim.
Kanka.
Kart görevini.
Admin'e gitmedim ben. Admin'le alakalı.
Kanka. Ben şimdi bir şey soracağım.
Yalana bak.
Alttan Mahmut yan yanaydık sonra sağ alttan aynen.
Sen admin'e hangi taraftan gittin? Üstten mi alttan mı?
Hayır. Ya bir dinlesene.
Ölü bak
Mahmut'la navigasyon odasındaydık.
Abi kart görevi yaptım diyor.
Video kaydı var görürüz.
Komsa nereden gittin? Bana onu söyle ya.
kanka bir şey birine ver.
Oksijene gitti. Sağdan değil mi?
Bak birine ver.
Hayır abi altta ben vardım.
Siz ne verdiniz?
Kanka bak ben Furkan birine ver geç. Şu an bitti süre.
Tamam,
Kanka ben
Kanka bir şey
oksijene gittik.
navigasyonda yoktum abi.
birine ver. Bak birine ver tamam mı?
Başta hayır, başta vardın.
Tamam aynen. Kanka bak ben şu an
En başta mı?
Abi birlikte dolaşıyorlar.
birine ver geç.
Mahmut'laydık. Mahmut'la ben yokum diyor.
Şu an bitti süre zaten.
Abi saçmalığa bakar mısın? Ben böyle bir şey görmedim. Böyle oyun mu olur ya?
Ben geçtim valla, boş.
Lan
Yani cidden
Tamam aynen.
boş.
Bekle.
saçmalık bak. Beraber dolaşıyoruz.
Bekle.
Ah hadi beraber. Beraber hadi. Ben böyle bir şey yapmam bu arada ya. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Mahmut beni şey yapıyor. Hemen veriyor. Hadi ah beraber. Aman ah, beraber. Yap görevini.
Kim kesti lan? <laughs> Dibimizde Mahmut'u kestiler. Oğlum ben göremedim ya.
Kim bu eşek?
Bir şey söyledim ben görmedim ha.
Ben de görmedim.
Ne? Kim?
Nasıl gördün? Söyle kanka.
Güzel deneme.
Söyle.
Kim bu eşek?
Ama başaramadım.
<laughs> Anıran.
Söyle.
Bir şey söyledim ben görmedim ha.
Heh. 2 saattir konuşuyorum mikrofon Oğlum ben de göremedim
Ben gördüm.
Kim?
lan.
Ben ne olduğunu gördüm.
Nasıl öldü?
Ben şeye bakıyordum.
Ne oldu biliyor musun?
Karanlıktan geldi.
Saçma bir şekilde ama.
Tamam söyle kim? Tamam.
Kim?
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 Ben gördüm.
Ben şeye bakıyordum.
Ben gördüm.
Karanlıktan geldi.
Ben son saniye gördüm.
Bom.
Ben son saniye gördüm.
Aa, harbi mi?
Kanka ben değilim.
Ama gözlerime inanamıyorum, onu da söyleyeyim.
Kim? Bir şey söyleyebilir miyim? Kim?
Heh.
Kim?
Eren bir anda ileriye atıldı geriden.
Fatih. Tek kelime Fatih. Bak ne oldu biliyor musun? Kanka ben değilim o. Hayır ben değilim. Bir şey söyleyebilir miyim? Ben görmedim. Ciddi Fatih. Tek kelime Fatih. Bak ne oldu biliyor musun?
Bir dakika, ölüler bir ses yapmasın.
Niye bana döndü?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben anlayamıyorum.
Bak. Ben görmedim. Ciddiyim görmedim. Karanlıktı. Tam oradan biri ileri doğru gitti. Mahmut'tu. Mahmut bize geldi. Birini öldürdü. Ben reportladım hatta direkt çıktım.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Oğlum ölü adda ölü Mahmut.
Fatih, sen Eren'i öldürdüğünü
Senin kafan mı iyi?
Tamam biliyorum.
gördün mü kanka? Eren'i öldürdüğünü.
Mahmut üstten geldi. Bize doğru geldi. Sonra öldü kanka tam gelirken.
Söyle.
Yukarıdan doğru geldi böyle yukarı gitti. Geri gelirken orada öldü kanka.
Tamam.
Hatta ben
Tamam. Bir Eren bir dakika.
Hayır.
Eren bir dakika kanka. Fatih'i bir dinleyeyim lütfen.
Doğru.
Kanka bak sana olan şeyi söylüyorum.
Tamam.
Elektrikte solda iki kişi, sağda iki kişiyiz. Hepimiz elektrik şeyini yapmaya çalışıyoruz.
kanka bir şey söyleyebilir miyim?
Oha. Tamam Eren sen savun kendini kanka.
Elektrik oldu. Ekran döndü. Tamam mı?
Çok soğuk.
Yani öyle açıklaması bana çok saçma geldi.
Arkada beyaz, kırmızının olduğu yere itildi.
Oha.
Kırmızının kemiği çıktı, yere düştü abi.
Gözüyle Yani bu diyebilir ben Ceren. Kanka bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika bir dur. Fatih'in yani öyle açıklaması bana çok saçma geldi. Oha gözlüğüne inanmıyorum. Yani bu diyektirebilir ben Ceren
O
Kanka adam
diyebilirim.
da niye biliyor musun?
gördüm diyor.
O da niye biliyor musun?
Sen ben kafam karıştı şu an.
Kanka tamam da.
3 eldir birbirimizi
Oha.
Tamam.
blame'lediğim adam nasıl oluyorsa başkasını öldürüyor.
Tamam.
Garip geliyor.
Ben değilim çünkü. Ben nasıl gördüm ben onu. Ben herkesin içindeydim. Bilmiyorum da ben kimseyi görmedim.
Ben de görmedim. Ben de görmedim.
O yüzden gözlerime inanamıyorum diyorum ya.
Tamam. Hiç sıkıntı yok. Benim açıklamam bu kadar arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani sen bilirsiniz. Yani ben bilmiyorum da ben kimseyi görmedim.
Fatih sen kime verdin?
Furkan da olabilir. Fatih de olabilir.
Ama ben
Abi kafam karıştı ya. Eren sen kime vereceksin?
Fatih diyorum ya. Yani sen bilirsin Furkan. Kime vereceksin.
Eren sen kime vereceksin?
Bana da verebilirsin. Sıkıntı yok. Anlamadım. Yani direkt niye beni suçladın? Belki ben değilim.
Eren'e.
Ben yanlış görmüş olabilirsin. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ben çok saçma.
İstediğini yap kanka ya. Senin şey.
Kişiyiz çünkü. 4 kişiyiz. 4 kişinin arasından nasıl ben anlamadım. Yani direkt niye beni suçladın?
Eren kanka kendini bir daha savun, gözünü seveyim, bir daha savun kendini.
Belki ben değilim yani. Ben yanlış görmüş olabilirsin.
Bak sana vereceğim gibi.
Direkt beni suçlaman garip geldi.
Fatih gördüm diyor kanka, bak adam gördüm diyor, gördüm.
O kadar kişiyiz çünkü. 4 kişiyiz. 4 kişinin arasından nasıl beni gördün ben anlamadım. O direkt herkes şeye gitti.
Hadi seri.
Ekran gitti bak.
Yukarı doğru gitti. Aşağı doğru gelirken biri öldürüldü ama kanka ben değilim.
Yani aynen doğru düzgün savunsana.
Bak, birlikte odaya girdik mi?
Kanka tamam ver oyunu. Hadi seri ver oyunu. 15-14.
O direkt herkes şeye gitti.
Seri ver oyunu diyorum.
Bak birisi yukarı doğru gitti.
10 saniye kaldı.
Aşağı doğru gelirken biri bak, öldürüldü ama görmedim ben kimin öldürdüğünü.
Yes be, yes kazandım.
Öldürdüğünü ben.
Yes be, yes be, yes. İşte bu kadar.
Ne?
Birlikte dolaşmak yok abi. Birlikte dolaşmak yok ya.
10 saniye mi kaldı? Neye 10 saniye?
Yes be.
Oylamanın bitmesine.
Abi GG ya.
Evet arkadaşlar, harika bir videonun sonuna geldik. Müthiş, mükemmel bir videonun sonuna geldik.
Kaç kaç kaç.
Videomuz bitti.
Amerika seçimler ya.
Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar Discord
Abi.
Abi artık
Abi bak Furkan diyorum, Zehra'ya oy veriyorsunuz.
link açıklama kısmında var. Gelip bizle beraber oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.